İzin vermiyor. Şeker yemeyeceksin. Seni böyle sardım. Hiçbir yere kaçamazsın.
Efe gel bir gel.
Emir akıllı dur bak. Gelip gidip geleceğim.
Efe kahvaltıda ne istediğini unuttum annem. Ne istiyordun?
Çikolatalı tost.
Yanına çikolatalı tost istiyorsan fındık da koyacağım, muz da koyacağım, süt de, tamam mı? Tamam koş sen hemen Emir'e bak, o şekerleri almasın o. Koş koş koş.
Emir ne yaptın? Bütün şekerleri yemişsin. Ver onları çabuk. Yok sana Emir. Annem yasakladı. Sarmaları. Gel attım ben de. Gel buraya.
Allah Allah, o ses ne? Efe ne oluyor? Efe niye sıkıyorsun kardeşini?
Çünkü oradaki şekerleri alıyor. Sen onları götür.
<gasps> Emir.
Evet.
Sen şekerleri mi alıyorsun?
Evet.
Emir çok kızarım. Hemen o şekerleri alayım ben.
Emir kalk üstümden.
Sen bu şekerleri mi alıyorsun Emir?
Evet onu aldım.
Ha?
Evet onları alıyorum.
Yemekten önce şeker yok Emir. Nereye geliyorsun?
Şekerleri.
Bunları almak yok. Duydun mu beni? Hayır. Hayır.
Zaten sen tam beni çağırdığında şekerler varmış onun elinde, ben görmemişim.
Anneciğim bunlar yok Emir. Ağlamak da yok. Yemekten sonra, tamam mı? Seç bakalım yemekten sonra hangisini vereyim sana. Seç bakalım. Hangisini seçecek? Bir tane. Bir tane. Bunu mu seçtin? Tamam, sana bundan vereceğim. Hayır, hepsini alma.
Bir şey diyeyim mi? Biraz su değişik değil mi? Emir bunu alsın.
Annem o düdüklü şekeri mi alsın?
Onu alsın. Bir tane daha alsın.
Bakayım. Bakayım buna. Aa evet, bu düdüklü şeker. Bunu sana mı versem? Emir çalamaz ki bunu.
Evet bana Çünkü zaten benim en sevdiğim.
Emir de sanırım neyli beğenmiş. Ver bakalım. Efe dikkat et kaçırmasın.
Elmalı.
Bu çilekli.
Emir!
Tamam hadi verin bakayım, çilekli vereceğim Emir'e.
Aa, bende de çilekli var.
Sana da düdüklü şeker vereceğim. Hayır Emir. Hayır dedim sana. Çikolata yok, gelme boş yere. Koy abisi.
Çikolata mı?
Ay şeker yok. Koy abisi oraya. Koy sen elindekini. Ben götüreyim sana kahvaltı hazırlayayım. Mem yok. Bu mem değil. Şeker yok dedim sana. Efe sen onu sustur anneciğim. Şeker yok tamam mı yemekten önce? O da yemek yiyecek. Gelme.
Biraz.
Şeker yenir mi yemekten önce ya? Nerede bu ya? Telefon nerede? Efendim Efe?
Slime'larım nerede?
Ay neredeydi onlar? Buralarda, çekmecelerinde falan yok mu? Dur bakayım. Şurada yok, burada yok. Burada.
Ben de öbür odaları arayayım mı?
Ne anne? Aa, oturma odasında olabilir. En son Emir'den saklamıştım, oraya koymuştum. Koş bak.
Ya bu ne ya? Kim benim slime'larımı aldı? Ya bunlar bozulur ama burada. Bozulmuş işte ya. Bu da bozuk işte. Ne olmuş slime'larıma ya? Bir bu fena değil. Bak anne, o hepsi kurumuş. İstemiyorum bunları.
Ay.
Anne, bütün slime'larım bozulmuş. Ne yaptın sen?
Ne anne?
Bütün slime'ları bozulmuş.
Ne oldu ki slime'larına?
Bilmiyorum ki.
Gel bakayım. Allah Allah.
Aa, ne olmuş bunlara?
Bilmem ki.
Ama bunlar bozulmuş Efe. Baksana dağılıyorlar hep. Aa, çok çirkin olmuşlar.
Bir tek mor yeşil iyi.
Efe, açık mı bıraktım bunların ağzını?
Ben bırakmadım.
Ben mi bırakmışım?
Evet.
Ay annem özür dilerim. Üzülme, hadi gel seninle yürü gidelim slime yapalım yine kocaman. Tamam mı? Bak şimdi. Biz çok güzel şu ikisinden slime yapacağız. Hatta istiyorsan hem bunu kullanalım hem onu kullanalım.
Tamam, çok güzel bir şey olur.
Hadi dökelim bakalım. Aç bakalım. Açıldı mı? Hadi dök bakalım.
Sıkacak mı?
Evet, hepsini sık bakalım. Sık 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 sık. Oo, çok güzel rengi buradan çok güzel duruyor.
Tamam mı? Evet.
Hepsini sık annem. Ben sıkayım mı? Sen sanki biraz zorlanıyorsun gibi ha? Ben sıkayım mı? Ver.
Tamam.
Hı.
Sen nasıl sıkıyorsun?
Şimdi bir daha.
Ama slime'ımız bitecek.
Bitsin. Dev bir slime yapalım.
Tamam yeter bu kadar.
Bence hepsini sıkacağım.
Hayır ya.
Evet, hepsini sıkacağım.
Hayır ya.
Hepsini sıkıyorum. Bitmek üzere. Bakayım. Yeşil de daha sıkacaktık. Ha.
O neydi? <laughs>
<laughs>
Emir olsaydı bunların hepsini yerdi.
Tamam. Şimdi birinci bitti. Yeşil de sıkalım mı?
Kapatayım mı?
İstiyor musun?
Evet.
Yeşil de o zaman sıkıyorum. Üstüne. Hazır mısın? Anneciğim o daha slime olmadı ki. Yeşil de sıkalım.
Oha, çok yeşil olsaydı yeşil yapabilirdik.
Baksana şekil yapıyorum.
Hepsini koymasana.
Neden?
Koyma ya.
Niye istemiyorsun?
Koyma hepsini.
Anneciğim bitti, dev bir slime yapalım istiyorum ya.
Şu an dökülüyor zaten.
Bakayım. Evet, dökülüyor. Hı. Şimdi bunu güzelce karıştıracaksın.
Evet.
Evet.
Neyle karıştıracağım? Elimle mi?
Hayır tabii ki de kaşıkla.
Tamam, karıştırma başlıyor.
Şimdi şunu kapatalım. Şimdi karıştırma başlasın. Karıştır bakalım. Karıştır karıştır. İki renk birbirine girsin.
Koyu yeşile döndü bildiğin.
Evet. Bence okyanus rengine döndü biliyor musun?
Biraz daha yapınca tam öyle olur.
Bakayım.
Ama şey zehirli su gibi oldu biraz ya.
Yoksa iksir mi hazırlıyorsun?
Ya.
<laughs> Çevir çevir karıştır karıştır.
Evet.
Bak ben sana demiştim üzülmene gerek yok. Slime'lar bozulabilir, normal bir şey. Biz de yenisini yaparız. Artık boraksı dökelim mi?
Ben yetti.
Efe gel buraya. Şimdi boraksı döküyoruz.
Dur, ben sonra yine mi karıştıracağım?
Minik minik. İyice karıştırman lazım. Karıştır bakalım. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Oo, çok güzel oldu işte. Çıkarsana oradan bakalım. Vay. Ayağa kalkmalısın bence. Ne kadar uzuyor görelim. Heh.
Hiç uzamıyor.
Efe uzuyor baksana. Kopmadı da hala.
Kopacak sanki inceleyeceğim.
İnanmıyorum. Şöyle açıp böyle patlatsana çıtır çıtır. Hani patlıyor ya. Bak böyle ne yapacağım biliyor musun? İki elinle tutacaksın, yanlara doğru açacaksın. Evet. Evet, evet, evet. Aç aç aç. Ayağa kalk kalk.
Hadi ya.
Aa, olmadı. Bir daha.
Hazırım.
Hadi.
Aha koptu.
Anneciğim ama ne yapamadın sen? Çok güzel oldu ya.
Güzel.
Evet anne. Aç bakalım bir daha açabileceğim mi? Tut öyle. Ucundan tut ha. Tut bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Vay Efe. Ayağa kalkmalısın.
Aa, baloncuk yapacaktım.
Olmadı mı?
Yapamadım.
Bak anneciğim bozuldu ama diğerleri. Bu daha güzel oldu bence. Bakayım mı bir?
Tamam bak al.
Bakayım bir.
Çok yumuşak.
Baksana.
Vıcık vıcık.
Efe baksana nasıl.
Koy elime koy. Kapamak değil ama.
Baksana nasıl ısıyor.
Dur bir dakika. Çok güzel bir şey yapacağım.
Çok güzel oldu bak. Ne yapıyorsun? Hulk mu oldu elin? Bakayım.
Elimi yemyeşil yapacağım.
Kaldırabilecek misin o elini?
Kaldıracağım.
Hadi bakalım. <laughs> Olmadı. Aa Efe Emir uyandı.
<laughs>
Dur ben gideyim, Emir uyandı. Sen oyna tamam mı?